Bırakmayın piva ısmarlayacağım.
Şunu çeksene.
Göreydi hakemi boşuna koymadılar ortaya.
Yendik.
Ahıska gücü şampiyon.
Bu sene yendik. Yeneceğiz, devam var değil mi?
Arkayı Rafa dayı.
İnşallah.
İnşallah.
Baksana arkaya.
Maç güzeldi, yenildik. Çok iyi başlamıştık maça. Öncelikle bazı hatalar nedeniyle yenildik. Üzülmedik. Sene inşallah daha iyi güçlü başlarız. Bu turnuvayı düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Cemal Aksoy abimize, bütün ekibe teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum öncelikle e, bu röportajı bana e, verdiğiniz için. Evet, zor bir maçtı yine. Bugün yine bir zor bir maçtı yine. E, gençlik var. Gençlikle oynadık. Yendik yine, yine galip geldik ama gerçekten rakibimiz gençti. Çok güçlüydüler. Zorladılar bizi. Fazla gol atmamız gerekiyordu. Çünkü gruptan lider ayrılmamız için. Atabileceğimizi attık. E, ikinci olarak çıkıyoruz galiba. Olsun. Buradaki tüm arkadaşlara öncelikle teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapanlara. Her seferinde diyorum, yine diyeceğim. Enver Bey'e, e, Cemal Bey'e, Ali Bey'e gerçekten emeklerine sağlık. Nice böyle güzel turnuvalar inşallah olur önümüzdeki yıllarda. Gençler, önümüzde güzel güzel gençler var böyle. Onları top oynatırız inşallah. Her, her şey için teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ olun. İnşallah iyi olan kazanır, dostluk kazanır. İnşallah kavga, gürültü, e, terbiyesizlik olmaz. E, umudumuz bu. Şu ana kadar olmadı. Güzel gidiyor her şey. İnşallah bu şekilde de devam eder. E, oldu. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Başladı. İlk yarı kötü oynadık. İkinci yarı açıldık. Yenemedik ama iyi mücadele ettik. İkinci turda şansımızı zorlayacağız. F C Kratos ya da Çınar ya da Dadaşlar, artık kim denk gelirse yine yani yensek yenilsek de önemli olan kardeşlik.
Bu saatten sonra rakip fark etmiyor.
Biz kendi gücümüzü biliyoruz. Karşı takım biliyor. Yani biz hani herkesi yenecek diye bir kaydı yok.
Kaleci çek, kaleci çek.
O yüzden o
En çok kaleci çek.
Neyse bugün fazla harcama, bugün fazla şey yaptık da fazla kasmadık.
yüzden he bugün kas, kasmadık da hepsi tekrardan önümüzdeki maçı.
Yok hayır, onlar onlar dedi ki altı gol mü atak, yedi gol mü atak? Orası şov.
Yani birileri konuşuyordu on gol diye de gördük.
Konuşuyorlar ki ya yedi gol atacak ya on dört golden çok atmalar.
Haklarını yesinler.
Ona göre oynayacak.
Bir laf vardır. Büyük konuşmayacağım, büyük lokma yiyeceğim.
Ya ya orası var.
Konuşmuyor.
Tamam, sağ olasın.
En büyük Akkale. F C Avat takım olarak röportajını Mardan'da finalde verecek. Teşekkür ederiz.
Çocuklar teşekkür ediyorum. Herkese tabii ki teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon. Tekrarlamak tabii ki İçimizden daha çok böyle şeyleri e, hissetmek ve tekrarlamak geliyor. Sağ olsun arkadaşlar. Bugünkü maçlar e, çok güzel bir maçlardı. Takımla gurur duyuyorum. Güzel bir maç yaptılar. Karşı takım, Dadaş olan takım iyi bir takımdır. Gerçekten bir de zaten sevdiğimiz yeğenlerimiz, kardeşlerimizdir. Ayaklarına sağlık. Güzel bir maç yaptılar. Herkesi tebrik ediyorum. Bütün takımları, geçen takımları önümüzdeki şeye, geçmeyen takımları da başarılar diliyorum. Çünkü eminim ki, eminim ki e, bu turnuva ikinci değil, daha devamlı böyle güzel turnuva olacak. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Her şey için çok teşekkür ederim.
İslam abi.
Mutluyuz. Ee, bugün üçüncü olduk. Ee, hedefimiz de oydu zaten. Ee, maçı almak, üçüncülüğe çıkmak. Ee, takımın ikincisini oynamak. Yani mutluyuz. Herkese başarılar diliyorum.
Karşı takımı da tebrikler ederiz. Her maçtan da e, maçtan daha maça daha iyi oynuyoruz. İnşallah şampiyon olmak istiyoruz. Herkese teşekkür ederim. Takım çok güzel oynadı.
Kratos'a da geçmiş olsun bu arada. Aslanlar burada.
Evet.
Bak hani
Bizim büyük ihtimalle eşleşeceğimiz takım Kratos. Ondan dolayı yani hiç üzüntülü değiliz. Ee, yenebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu, bu zamana kadar, bu, bu maça kadar iyi geldik. Takım ruhu var. O yüzden e, yenebileceğimizi düşünüyoruz. Herkese başarılar ama Kratos'a geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Evet, çok emin konuştu kaptanımız. Ee, katılıyorum bütün her şeyin dediğine ama bu yine de bir toptur, bir şanstır.
yani tabii Ki. Ya, bu bir şaka.
Yine de kazanmaya çalışacağız. Şimdi bizim başkanımız, sen de şahitsin. Röportaj.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir dakika.
Tamam, sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Ya просто хотел сказать.